Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kazakistan temaslarını bugün de sürdürüyor sevgili seyirciler. Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesinde katılımcı devlet ve hükümet başkanlarına hitap edecek birazdan. Hem Cumhurbaşkanı'nın temaslarını hem de zirvenin programını alacağız. Hemen Astana'ya uzanalım ve Özge Çalışkan'a bırakalım sözü şimdi. Özge.
Programı oldukça yoğun. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün de yoğundu. Tabii bugün zirve var. Resmi bir açılışla zirvenin bugün başladığını söyleyelim. 24. zirve yapılıyor Astana'da. Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi. İki bölümden oluştu zirve. Öncelikli olarak üye ülkelerin liderleri buradaydı. Resmi karşılama ile karşılandılar. Bir aile fotoğrafı oldu ve görüşmeler yapıldı. Nihai imza töreni tamamlandı. Sonrasında ikinci bölüme geçildi. Türkiye'nin de içinde olduğu Plus bölüm. Bu bölüm içinde yine aynı karşılama töreni yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan buradaydı. Kazakistan Cumhurbaşkanı tarafından resmi törenle karşılandı. Tabii fotoğraf verildi. Aile fotoğrafı hemen solunda Putin de yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kritik gündem başlıklarıyla bugün zirve yapılmaya devam ediyor. Tabii önemli gündem başlıkları masada olacak dedik. Özellikle ekonomi dünya anlamında ve örgüt anlamında ekonomi, altyapı, enerji gibi başlıklar elbette ki masaya gelecek. Ancak özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gazze'de İsrail'in saldırılarına ilişkin bu saldırıların sona ermesi, kalıcı ateşkesin sağlanması, bu anlamda Türkiye'nin adımlarına ilişkin önemli mesajlar vermesini bekliyoruz. Alfabetik bir sıralamayla yapılmıştı. Geçtiğimiz zirvelerde konuşmalar, hitaplar yine aynı uygulamanın yapılacağını da ifade edelim. Tabii kürsüden önemli mesajlar verecek dedik Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zirve oldukça önemli. Katılım devam ediyor, zirve devam ediyor. Ancak Cumhurbaşkanı'nın bugün ikili görüşmeleri de vardı. Moğolistan Cumhurbaşkanı ile görüştü. Tabii bir açıklama da yapıldı. İkili ilişkiler, bölgesel konular konuşuldu ifadeleri kullanıldı. Basına kapalı bir görüşmeydi. Sonrasında Katar Emiri ile bir görüşmesi daha oldu. Yine önemli başlıklar vardı. İkili ilişkiler konuşuldu. Bölgesel konular ele alındı bu ikili görüşmede. Zirvenin ardından da Belarus'ta bir planlama var şu an için. Bir ikili görüşme yapılması söz konusu diyebiliriz. Tabii zirve şu dakikalarda devam ediyor. Önemli bir zirve aslında, dünyanın da gözlerinin çevrildiği bu zirveyi bizler de takibi sürdürüyoruz.